Özlem Hanım, Özlem Ay. Ali Bey, sizi her dinledikçe işime daha çok sarılıyorum. Her gün bir şey öğreniyorum. Çok güzel Özlem Hanım. Ben de mutlu oluyorum. Ne güzel faydalı olabiliyorsak. Bunu mutlaka ama uygulamaya geçin. Yani hiç düşünmeyin Özlem Hanım. Proaktif olun. Yani kendi paranızı kazanacaksanız tamamen hata yapmaktan korkmayacaksınız bir kere. Deneyeceksiniz. Bunlarla ilgili sürekli denemeler yapacaksınız ve nihayetinde çok güzel noktalara geldiğinizi göreceksiniz. Ya durup şöyle mi olacak, böyle mi olacak, öyle mi böyle mi olacak yerine anlatıldı değil mi burada bir şey? Deneyin bunlarla ilgili, kurun. Belki bir kere daha yapacaksınız, belki iki kere, belki üç kere daha ama dördüncüde başlayacaksınız artık siz bunu kurgulamaya, yürümeye. Ama bununla ilgili bir şey yapmadan sadece eğitim alarak, sadece dinleyerek bunu yapabileceğini düşünen ki böyle bir sürü e-ticaret yapacağını düşünen var. Ben önce eğitimlerimi bir falan alayım diyor. Eğitim verenlere falan da karşı değilim. Eğitim alanlara da karşı değilim. Ki eğitimi de çok destekliyorum. Ama almış olduğun eğitimi uygulamadığın müddetçe senin almış olduğun eğitimin bir şeyi yok ki, esprisi yok ki. Yani sürekli araba kullanmakla ilgili kitap okuyorsun. Bu direksiyonu tutmadığın müddetçe sen nasıl süreceksin o arabayı? Burada da e-ticarette de aynı şey. Sürekli anlatıyoruz bunu. Sen bu ürünlerle ilgili bir başlayıp, bir sipariş verip, bir kullanıp, bir alan belirlemediğin müddetçe para kazanman mümkün mü? Değil. İlerleyeceksin.